Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Türk Traktör hakkında çok soru soran arkadaşlar var. Gerek kanaldan gerekse mail yoluyla. Evet, geçen yüzeysel geçmiştik. Hemen bir değerlendirmesini yapalım kısaca. Evet arkadaşlar, şimdi varlıklarına baktığımızda aktiflerine hazır değerlerde artış var. Alacaklarda çok cüzi bir artış var, %1.3'lük. Stoklarda azalış var. Gayet olumlu. Yani elinde stokları satışa çevirmiş. Duran varlıklarında da bir azalış var. Hazır değerlerinde %153'lük bir artış var. Yani nakit ve nakit benzerleri. Şimdi ticari alacaklarına bakalım. %70'lik bir artış söz konusu. Yıllık bazda. Stoklarına baktığımızda da %37, %38 diyelim bir artış söz konusu yıllık bazda. Brüt işletme sermayesinde de %89,5'luk bir artış var arkadaşlar. Hemen kaynaklarına geçelim. Borçlara. Evet. Kısa vadeli borçlarının toplam borçlar içerisinde 2019'daki payı %37.6'ymış. 2020'de bu pay %44'e yükselmiş. Yani kısa vadeli borçlarında %7'lik bir artış var. %6,5'luk bir artış söz konusu. Uzun vadeli borçlarında da 2019'daki toplam borçlar içerisindeki payı %36'dan 2020'de bu pay %24,5'a düşüş göstermiş. Burada kısa vadeli borçlar uzun vadeli borçlardan bir adım daha önde ön plana çıkar. Ama öyle çok bir borç artışı geçen seneye göre söz konusu değil. Fakat net borçlarda yarı yarıya neredeyse bir azalma söz konusu ve öz varlıklar yani öz kaynaklar toplam kaynaklar içerisinde bir artış sağlamış arkadaşlar. Hemen öz sermayeye geçelim. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, toplam öz kaynaklar içerisinde karı hızlı ve büyük bir şekilde büyümüş. Çok daha önemlisi öz sermaye karlılığı daha büyük ve daha hızlı bir büyüme sağlamış. Bu öz sermaye karlılığı son derece önemlidir arkadaşlar. Yani şu öz sermayeye baktığınızda şirketin bir yıllık içinde nasıl güzel bir performans sergilediğini anlamanız mümkün. Gelir tablosuna bakalım. Evet. Öncelikle sattığı malın maliyetini düşürmüş Türk Traktör. Faaliyet giderlerini azaltmış. Faaliyet giderleri nedir arkadaşlar? İşte genel yönetim giderleridir. Araştırma, geliştirme ile harcadıkları paralardır Ar-Ge'ye. Pazarlama ve satışa harcanan paralardır. Fakat daha önemlisi, evet araştırma, geliştirme giderleri önemsizdir demiyorum ama finansman giderleri daha önemlidir. Niye? Bunun içinde faizli krediler vardır arkadaşlar. <clears throat> Yani <clears throat> üçüncü şahıslardan, yabancılardan almış olduğu faiz karşılığında işte bankalardan falan borçlar vardır. Bakın bu büyük bir şekilde azalış göstermiş. Son derece olumlu. Gelelim esas faaliyet karına. Bakın arkadaşlar. Esas faaliyet karı %50 artış göstermiş. Toplam gelirlerin içerisinde 2019'daki payı %7,5'muş. Bu pay 2020 yılındaki finansal raporunda %15'e yükselmiş. %50 bir artış var. Esas faaliyet karı. Yani hani şu operasyonel kar deniliyor ya arkadaşlar. <clears throat> İşte o kar esas faaliyet karıdır. %50 artış göstermiş. Dönem karı yine büyük ve hızlı bir şekilde artış sağlamış. Diğer kapsamlı gelirleri yok arkadaşlar. Yani parayı, kasasındaki bulunan parayı dövize yatırıp kur artışından para kazanmamış veya faizle para verip faiz geliri sağlamamış. Yaptığı işle, yani traktör üretmiş, traktör satmış arkadaşlar. Esas yapmış olduğu işin karşılığını almış.
Evet, FAVÖK'te %11'den payı %17'ye artırmış. Gelir tablosu da son derece şık karşımıza çıkıyor. Evet, şu nakit akım tablosuna hemen özetinden baktığımızda nakit akım tablosu da bakın nakit ve nakit benzerleri 1.130.000 artmış. Şirket gelir tablosunda 776,5 TL bir kar açıklamış ama şirketin nakde dönüştürdüğü kar 1.160.000 TL arkadaşlar. Yani açıkladığı dönem karından nakde dönüştürdüğü dönem karının oranı %49,5. Vergi öncesi dönem karının nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karı oranı %67. Nakit akışına göre düzeltilmiş karın net işletme sermayesine artış oranı ise %889 arkadaşlar. Son derece olumlu. Burada <clears throat> olumsuz olarak karşımıza çıkan finansman faaliyetinden şu bölüm, net nakit girişinin yatırım faaliyetinden net nakit çıkış oranı %268 azalış göstermiş. Bu da bize borçlanmaya gereksinim duyduğunu ya da <clears throat> bedelli sermaye artırımı yapabileceğinin öncülüğünü gösteriyor. Fon kaynak kullanımına baktığımızda arkadaşlar fonların %45'lik kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Gayet olumlu pandemi döneminde. İşletme sermayesine bakalım, yani çalışma sermayesine bakalım. Bakın arkadaşlar, işletme sermayesi %92 artış göstermiş. Yani çalışma sermayesi %92 bir artış sağlamış. Fon kaynak kullanımına baktık. Evet arkadaşlar, hissenin değerine gelelim. Bu bilançoyu ben hazırladığımda şirket 185,40'tan fiyatlanıyormuş. Ama bir yıl önceki fiyatı <clears throat> Yani geçen sene o dönemlerde, yani bu geleli bir hafta filan oldu, bir hafta önceki fiyatı 36.70'ten fiyatlanıyormuş. Geçen seneden bu zamana %405 artış göstermiş. Şimdi öz kaynak verimliliğine bakın arkadaşlar. Üzerinde durmuştum öz kaynak verimliliğini. %268 artış göstermiş arkadaşlar. Son derece önemli. Gayet de güzel. Şimdi piyasa değeriyle hissenin değeri artış oranı aynı. Peki piyasa defter değeri, bakın, piyasa defter değeri %169 artış sağlamış. Yani piyasa defter değerinin artış oranı piyasa değerinin altında kalmış. Dolayısıyla dedim ki hisselerin olması gereken fiyatlarını artık göstermeyeceğim. Şu kadarını söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer finansalları okuyabiliyorsanız bir hisseye, şirkete sağlıklı değerleme yapabiliyorsanız o şirketinize güveneceksiniz. O şirkete güveneceksiniz arkadaşlar. Düşüşlerde fırsat bileceksiniz, aşağıdan alacaksınız. Geçenlerde bir konu oldu. Yurt dışında bir şirketin işte spekülatörler aşağıya düşürmüşler. Küçük yatırımcılar organize oldular. Aşağıdan aldılar, topladılar hisseyi, sonra aldılar, yukarılara taşıdılar. Spekülatör açığa satış yapmış, açığa satışta yakaladılar. O spekülatörü canına okudular. Şimdi küçük yatırımcı, ne yazık ki bizim piyasamızda böyle bir derinlik yok arkadaşlar. Yani bizim piyasamızda 3 kişi bir araya gelip hisseye fiyat belirleyebiliyor.
Eğer küçük yatırımcılarımız birazcık finansal okuma alışkanlığını, bilgisini edinebilmiş olmuş olsa bizde de borsalar derinlik kazanır. Yani burada açığa satış yapıp böyle hissenin fiyatıyla çok rahat bir araya gelip 3-5 kişi belirlemekte biraz düşünürler. Şimdi öncelikle hissenizin, şirketinize güveneceksiniz. Tabi bu güven de bilgiyle olur. Bu da bilgi de finansalları okumaktan geçiyor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, hisse olması gereken fiyatının altında fiyatlanıyor. Bilançoyu gördük, okuduk, baktık. Evet, güzel bir bilançoya sahip ama bunun yanı sıra olması gereken fiyatının da altında fiyatlanıyor. Bu zaman zaman borsada olur arkadaşlar. Yani bazen hisseler ederinin çok üzerinde de fiyatlanabilirler. Bazen ederinin altında da fiyatlanabilirler. Burada faaliyet raporlarını okumalarınızı hep tavsiye ettim. Yani faaliyet şirketi aldınız hissesini, <clears throat> faaliyet raporunda bakın yönetim ne karar almış, gelecek dönemler için ne gibi yatırımlar yapmışlar, bu yatırımları ne kadar zamanda bitirmeyi ve ne kadar kar elde etmeyi hedefliyorlar. Bunları okuyun. Anlayamadığınız yerlere şirketlerin halkla ilişkiler bölümüne, yatırımcı ilişkilerine telefon açın, sorun arkadaşlar. Şimdi eskisi gibi değil, yani gayet de şeffaf, açık şirketler sorulan sorulara, yani ticari sırlarına ilgilendirmeyecek şirketin performansıyla ilgili her türlü soruyu sorabilirsiniz ve size gayet de net cevap veriyorlar. <clears throat> Hissenin olması gereken fiyatını ben biliyorsunuz daha önce de söyledim. Dünyada otorite olarak, yani şirket değerlemesinde kendini kabul ettirmiş otorite olarak kabul edilen Madorema'nın Değerleme sistemiyle değerlendiriyorum. Telefon numaramdan ya da mailimden bana ulaşırsanız ilgilendiğiniz hisselerin eğer finansal raporları gelmişse ve ben o mali tabloları hazırlamışsam, ki hazırlarız da, yeter ki finansal raporunu açıklamış olsun. <clears throat> Mail yoluyla veya telefon yoluyla ulaşan arkadaşlarımıza olması gereken, yani finansal raporları doğrultusunda olması gereken fiyatlarını kendilerine bildiririm. Evet arkadaşlar, bir başka eğitim videosunda yine birlikte olmak üzere. Herkese hayırlı ve kazançlar ve sağlıklı günler diliyorum.